Merhaba kıymetli dinleyenler. Bazen bir haber sadece gerçeği değil, çürümeyi de ifşa eder. Türkiye'de otuz sekiz milyon insan bahis oynuyor deniyor. Bu sadece bir sayı değil, bir ülkenin inancını kaybettiğinin göstergesi. Çünkü adaletin, alın terinin, emeğin kazandığına kimse inanmıyor artık. Ve o inançsızlık futbolun kalbine kadar sızmış durumda. beş yüz yetmiş bir profesyonel hakemden üç yüz yetmiş birinin bahis hesabı, yüz elli ikisinin bizzat bahis oynadığı iddia ediliyor. Bu tablo artık birkaç istisna değil, bir sistemin aynası. Hakem dediğin adaletin sembolü değil miydi? Eğer adaletin temsilcisi bile şüpheliyse orada artık futbol değil, sadece bir tiyatro sahnelenir. Devletin elinde liste var deniyor. Ama o listedeki isimlerden çok o listenin neden oluştuğu konuşulmalı. Çünkü mesele kimlerin yakalandığı değil, bir düzenin nasıl normalleştiği. Futbolun kirini temizlemek için sadece sahayı değil, zihniyeti de yıkamak gerek. Yoksa her yeni sezon sadece biraz daha beyaz bir formanın üstüne biraz daha derin bir leke bırakır. Ben Gökhan İlhan, yeni bir sesli köşe yazısında görüşmek dileğiyle.